Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Güneş Fal ve Tarot olarak sizlerleyim. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. YouTube kanalıma abone olan herkes niyetime dahildir. Olmayanları da olmaya davet ediyorum. Yine aynı kanal adı altında TikTok ve Instagram'da da sizlerleyim sevgili arkadaşlar. Beğeni yapan, paylaşım yapan, yorum yapan tüm dostlarıma da ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Hoş geldiniz. Evet, aynı e, şekilde özel bakımlarımda ekranda gördüğünüz numaradan bana ulaşabilirsiniz. Bakımlarım bu arada canlıdır sevgili arkadaşlar. Gerek kahve, gerek karma, gerek katina, gerekse e, su falı olarak e, bilgilendirme veriyorum sevgili arkadaşlar. E, ekranda gördüğünüz numaradan birebir bana ulaşabilirsiniz. Şimdi de kolektifimize İkizler Burcum'la devam edeceğiz. Hadi bakalım ikizler, niyetlerinizi alın. Önce aşk, sonra aşkın peşinden gelen iş, sağlık diyelim, karma bir bakım yapalım. Aklındaki kişiyi niyet alabilirsin. Aklındaki kişiyle niyetlerini sorgulayabilirsin. Haydi bakalım aklındaki kişi şu an ne düşünüyor? Evet. Olması veya olmaması gereken üzerinde bir muhakeme oluşturmak, yani düşünmeyi tercih etmiş şu an aklındaki kişiyle bir durağanlık varsa. Evet, bir de endişesi var. Şöyle sen endişe edebilirsin, aklındaki kişi bir kurnazlık düşünüyor olabilir. Aldatmak, aldanmak, arkadan iş çevirmeler yaşayabilirsin bu durumda. Ve yine eğer şöyle düşüncesi aklındaki kişinin, sen ona sanırım bu aralar pas vermiyorsun, yüz vermiyorsun. Bu da sen yüz vermediğin için başka tarafa kayma ihtimali yüksek olabilir ya da ayrıysanız ayrı olduğunu düşünüp aldatma ihtimali olabilir. Ama yine de bu arada da hasret görüyor. Özleyişi var, içi çekmesi var, çok istiyor, arzuladığı kavuşamamaktan gelen üzüntü. Evet, yani e, genelde bilirsiniz e, eğer bazen ders vermek için aldatma yoluna giderler. Bazen kendilerini sizden soğutmak için aldatma yoluna girerler. Ama burada tamamen size ders verme, sizin ondan koptuğunuzu düşünüyor. Tekrar başka bir yola başvurma niyetine de girmiş. Bunu şu an için aklından geçiriyor. Aile, aile mevzuları ile birey, ile bireylerin gündemde çokça olması. Şimdi şöyle, aile bireyleriyle de sanırım seninle ciddi bir yola çıktı, çıktığını düşündü. Burada da bir yanılgı yaşıyor olabilir. Eğer ailesine beni anlatmıyor diyorsam kesinlikle yanılıyorsun. Ailesine de bizzat seni anlatan bir ilişki içindeydin sevgili kolektifim.
Evet, düşmanlık kartı çıkmış. Şu an için sanırım birbirinizden ayrısınız. Ee, bir kopma durumu yaşanmış. Bundan, buna istinaden de hem senin hislerinde hem de onun hislerinde böyle nefret dolu, öfke dolu bir e, biçim almış. Bu biçimde de kırıcı, e, yok edici duyguların, kötü niyet, soğuk savaş, tehlike. Evet, tamamen bu ilişkide şu anki aklındaki düşündüğün kişi soğuk savaş düşünüyor. Yani sana hem bir ders vermeyi, tamam mı? Belki de onu aşağıladım, belki de dediği gibi e, hor gördün. O hor görmenden kaynaklı e, aldatma yoluna da gidebilir. E, tamamen bu ilişki kopabilir de. Buna istinaden de biraz temkinli olman lazım. Aranızda bir huzursuzluk, bir husumet gibi, nefret dolu bir aşk gibi bir e, bir haftalık bir süreç geçecek sevgili kolektifim. Pekala, senin bu durumda duygularını alalım. Evet, kontrolü eline almak istiyorsun. Düşüncelerin ve atılan adımların sürekli olarak denetlenmesi, denetleyeceksin. Evet, geriden takip yapman lazım. Ee, sakınma, bilinmeyenin yarattığı endişe üzerinde bilinenin kontrol altında tutulması. Evet, e, dediği gibi orada bir kurnazlık düşünüyor aklındaki kişi şu an ayrılık sürecinizden kaynaklı. Tamamen bitmiş bir ilişki diyemem. Tamamen nispeten yapılacak bir e, kurnazlık olacak, bir aldatma olacak. O yüzden de senin kontrolü eline alman lazım diyor. Yani bu ilişkiyi tutacaksan şu aralıkta sen tutacaksın. Belirsizlik, yani sen şu an belirsizlik hissedebilirsin, boşluk hissedebilirsin ve anlamsız kalma. Olaylara da donuk tepki verme, ona karşı donuk tepki verdiğin için o da senden yana ümidini yavaş yavaş bitirmiş olabilir. Buna istinaden e, senin biraz bilge olman lazım. Bir mevzu ile ilgili aydınlanman lazım. Yani neydi mevzu ile ilgili? Evet, seni aldatıp aldatmadığına ya da aldatma yolunda olup olmadığını olgunca bir bilinçli e, kararlar alıp bilinçli izleme yapıp e, kendini e, bununla aydınlatman lazım diyor sana. <clears throat> Eğer diyor e, gerçekten seni aldattığını yakalarsan ya da aldattığını e, görürsen bu ilişkiden vazgeçmen senin için daha mantıklı bir yol gösteriyor sevgili kolektifim. Evet, aklındaki kişiyle aşk hayatın bu durumda sevgili kolektifim. Pekala, Katina kartımız bu ilişkinin geçmişini ve geleceğini bir sorgula. Aklındaki kişinin geçmişindeki sen ve gelecekteki sana olan düşüncelerini de bir aydınlanma alalım. Kurtarılmaya değer mi?
Evet, e, <clears throat> aklınızdaki kişi küçük bir çocuk, hatta bir kız çocuğu gibi olabilir. Sürekli onu yönetmiş konumda olabilirsiniz. Sürekli onu e, sizden de yaşça da küçük olabilir. Siz olgun seviyede olabilirsiniz. O yüzden bu ilişkiyi hep yönetmek size kalmış. Onun ilgisi hep bir çocuk gibi olmuş. E, ve şu an için hani geçmişe dayalı, aslında sen ona e, mutluluk getirmişsin ama gelecekte onu, onun ruhsal çöküntü yaşatabilirsin. Karar, karamsar duygular içerisinde bir ilişki yürüyor, yürüyecek diyor sevgili Katinam. Evet, ama aşka gelince güneş kartımda diyor ki e, sorunların çözülmesi lazım. Olumlu veya olumsuz bir şekilde bu sorunlarda aydınlanma yapman lazım diyor sevgili dostum. <clears throat> Şimdi gelelim e, kehanete. Kehanette ne diyor? Üzerinde herhangi bir negatif büyü, nazar, ilişkinize değen veya sana değen veya ona değen bir şey var mı? Hayır. Ee, bir haber alacaksın. Düşündüğün kişiden mesaj gelecek. Kesinlikle bir mesaj gelecek mi? Evet, düşündüğün kişiden sana bir mesaj gelecek, bir haber gelecek. Masum sevgi hareketleri sergilemek isteyecek. Ee, dediğim gibi çocuk ruhlu birisi var karşımızda. Ee, bir de dedikodu yayılabilir. Şöyle kişilerin senin hakkında söylediklerini işitmek, çevre yüzünden ilişkinin bozulması. Kesinlikle çevresel faktörlerden kaynaklı bu ilişkinin düzeni kaçmış sevgili kolektifim. Ama seni arayacak mı? Evet, tekrar bir şans isteyecek ve seni arayacak. Bundan emin olabilirsin. Pekala, tılsım kartımızla da şöyle gelecek olan bir nasip var mı? Hemen sıçrayan kartımız bize yanıt ver. Evet, adil ve dürüst olursanız iki, dört, altı, yedi gün içerisinde maddi konuda da bir şansınızın önü, enerjinizin önü, yıldızınızın yükseldiği bir dönemde bir maddi geliriniz bir parça olarak da olsa bir parça olarak da bir nasip açık görünüyor. Alacak olan nasibini alacak. İş hayatına başvuran işini alacak. Tamam, ama bir nasip bir parça tamamen e, değil. Genel anlamda da şöyle sağlık konusunda da bir e, tercih yapalım. Aklındaki kişi kolektifin sağlık konusunda herhangi bir problemin var mı? Hayır. Değil. Evet, kesinlikle sağlık yönünden de herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsun. Ee, sizin enerjiniz şu an yüksek. Ee, bu, bu enerjiyle sadece e, kendinize rehberlik edin ve meditasyon yapmanızı da tavsiye ediyor sevgili kartlarım. Evet sevgili arkadaşlar, umarım faydalı bir bakım olmuştur.
Elimden geldiği kadar, dilimden döndüğü kadar diyelim. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.